Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Gördüğünüz gibi üzerimde eski milli formalarımızdan e, biri var. Hal böyle olunca tahmin edeceğiniz gibi e, federasyon ağırlıklı ve onun uzantıları ile ilgili bazı görüşler sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bu görüşleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle e, bu paylaşacağım görüşleri lütfen sizler de sağa sola yayabildiğiniz kadar, paylaşabildiğiniz kadar paylaşın ki bir takım insanların gerçek yüzleri görülsün arkadaşlar. Herkes görsün bu insanların kim olduklarını, ne olduklarını, ne kadar beceriksiz, yeteneksiz olduklarını, ülke futbolunu nasıl bir karanlığa, nasıl bir uçuruma doğru götürdüklerini ben anlatacağım. Siz de sağa sola anlatın, paylaşın. Bu arada abone olalım deme nedenim de aslında hep budur. Abone sayımız buralarda olacağına yüzler, iki yüzlü, binli falan rakamlarda olsak anlatacaklarımızı kitlelere daha kolay ulaştırır ve daha kolay anlatırız. Bir takım insanların da gerçek yüzünü herkese gösteririz. Arkadaşlar birinci konumuz şudur şimdi. İki konu yapacağım. Bir sohbetimin birincisi bu olacak. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, değerli eşi benzeri bulunmayan Limak Nihat'la ilgili olacak. İkinci sohbetim de yine ülke futbolunun medarı iftiharı, gelmiş geçmiş Türk futbolunun en büyük teknik direktörü, bir numaralı teknik direktörü Şenol Güneş, Bay Şenol Güneş'le ilgili bir sohbetim olacak. İkisinin de size e, içinde bulundukları durumu, Türk futboluna neler verdiklerini, neler vermediklerini veya bir başka deyişle Türk futbolunu yerle bir etmek için neler alıp götürdüklerini anlatacağım arkadaşlar. Lütfen e, bu sohbetleri dediğim gibi dikkatle izleyelim, yayalım, herkese de gerçekleri gösterelim. Şimdi birinci sohbet konumuz Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, onun değerli büyük başkanı, eşi benzeri bulunmayan başkanı, atamayla gelmiş olan değerli başkan ki bu kişi Nihat Özdemir, aynı zamanda bundan önceki yine atamayla gelmiş olan e, Tüpçü Federasyonu'nda da ikinci başkan koltuğunda oturuyordu. Daha gerilere gittiğimiz zaman da bu arkadaş Fenerbahçe Kulübü Başkanı ikinci e, başkanının yardımcısıydı. Yani Aziz Yıldırım'ın yanında ikinci başkanlık koltuğunda oturuyordu. Hep ikinci başkanlıklar oluyor tabii. Ondan sonra da böyle işte federasyona gökten zembille iniyor, birinci adam oluyor. Ondan sonra da Türk futbolunu yerle bir ediyor. O Fenerbahçe'de yani o hatırlarsanız meşhur şike dönemi, üç Temmuz dönemleri falan var ya, işte o dönemin kahramanlarından biri. Hatta Geçtiğimiz günlerde de hatırlarsanız dokuz on yıl geriye gitti, dedi ki e, ben dedi bu tarafa doğru geldiğimiz zaman dedi işte kendi federasyon başkanlığı yöneticiliğini falan kastederek dokuz on yıldan beri Türkiye'de şike mike de yok dedi. Eskiden hani vardı yani Fenerbahçe kendi görev yaptığı dönemlerde var olduğunu kabul etti resmen yani. Şimdi neyse arkadaşlar, bunları bırakıyoruz. Konumuz bu arkadaşlar. Bu Limak Nihat, Nihat Özdemir, T F F Başkanı, öbürü de Şenol Güneş. Bunların yabancı yasağıyla ilgili takındıkları tavırları, he, o anlamsız saçma yasak kısıtlama kararlarıyla ilgili yaptıkları bir takım konuşmalar, açıklamalar var. Harbiden yani nereden tutsanız elinizde kalıyor. Şimdi bu Bay T F F Başkanı e, Nihat Bey diyor ki, ben diyor bu diyor on bir yabancıyı getir oynattırmam bundan sonra diyor. Yani bunun, ha şunu bir defa belli edelim. Hani bir hatırlıyorsunuz Galatasaray'ın Kadıköy'de bir şampiyonluğu vardı. Orayı hatırlayın. Orada Galatasaray kupa kaldırmıştı. Bu kişi de orada yönetici olduğu dönemde and içmişti Galatasaray'dan intikam almak için. And içmişti, yeminliydi. Şimdi bu arkadaş, bunu da bir cebinize koyun. Yani sadece Galatasaray'dan değil, Galatasaray'dan, Fatih Terim'den, Galatasaray'a gönül verenlerden, sarı kırmızılı renklerin mensuplarından intikam almak için yeminli bir adam. Ne diyor şimdi? Biz o, o kısma geleceğiz. Bu arkadaşın dediği, öncelikle buradan bir girelim. İşte on bir yabancıya diyor evet diyemem diyor. Yani on bir yabancı. Bak direkt hedef kim? Bugün on bir yabancı oynatan takım diye ben size sorsam sizler, bizler hepimiz Galatasaray diyoruz. Ama Trabzonspor, Alanyaspor, o takım, bu takım, en son Ankaragücü de on bir yabancı ile çıktı Galatasaray maçını hatırlayın. Hiç kimse onları hatırlamaz. Efendim Galatasaray, Galatasaray niye on bir yabancı ile çıktığını da o dönemden hatırlıyorsunuz. Elindeki yerli futbolcuların ya cezalı ya da sakat olmalarından dolayı, yani mecburiyetten dolayı kaldı ki on dört yabancı hakkı var, kullanmış. on bir yabancı ile de sahaya çıkmış. Vay, kıyametler koptu. Nasıl on bir yabancı ile sahaya çıkar da odur da budur işte asacağız, keseceğiz bilmem ne. Halbuki, halbuki şimdi yabancıya karşı olan şey, milli takım teknik direktörü e, ünvanını taşıyan kişi, ki milli takım teknik direktörlüğü diye bir şey yok. Sadece milli takım seçiciliği vardır. O kişi bile o sıralarda Beşiktaş teknik direktörüydü ve yabancı maçlara e, on bir oyuncu ile çıkıyordu. İçerideki maçlara da dokuz on yabancı ile çıkıyordu. Fatih Terim'in he, şimdi yasaklansın dediği, getirdiği o on dört yabancılı sistemle iki yıl Beşiktaş'ta şampiyon oldu. O dönem Avrupa'da da iyi neticeler aldı. Ama oraya geçer geçmez, hemen milli takıma geçer geçmez yasak da yasak, yasak da yasak. Orada anlatacağız. Şimdi bu Limak Nihat arkadaşlar, T F F Başkanı Bay Limak Nihat. İşte biliyorsunuz şirketleri var, müteahhit, çok zengin bir arkadaş. Allah daha çok versin, hiçbir itirazımız yok. İşte barajlar yapıyor, havaalanları yapıyor, onlar yapıyor, bunlar yapıyor.
Türkiye futbolunu da yönetiyor arkadaş. Türkiye futbolunu yönetiyor ve şunu, bu on bir yabancıyı diyor oynatmam diyor ya şimdi bu. Evet, bu on bir yabancıya karşı çıkıyor. E, itirazı işte biliyorsunuz Galatasaray kaynaklı. Ama on bir yabancıya karşı çıkan bu arkadaşın o kadar çok defoları var ki oraya gelene kadar. Şimdi bunun en büyük amacı şeyi şu, e, e, beyninin altında yatan gerçek şu. Bu şöyle ya da böyle Fatih Terim nefretiyle, Fatih Terim'den intikam alma şeyiyle dolu olduğu için, duygularıyla dolu olduğu için, şimdi dikkat edin, diyor ki ben diyor antrenör antrenör diye iplemem diyor. Antrenörler diyor ne derse desin. Biliyorsunuz antrenörlerin büyük bir bölümü bu yabancı yasağına karşı çıktı, kısıtlamaya karşı çıktı. Sonra Fatih Terim'in hatırlarsanız liderliğinde antrenörler bir araya bir geldiler, bir görüşmeler falan yaptılar. Sonuçta bu yabancı yasağına karşı çıktıklarını, karşı olduklarını anlattılar arkadaşlar. Ama öyle bir durum ki bu Bay e, Limak Nihat, Bay Futbol Federasyonu Başkanı, fotoğrafta gördüğünüz şahıs, değerli mümtaz şahsiyet. Ben dedi antrenör antrenör tanımam dedi, benim için asıl olan dedi kulüplerdir dedi. Yani demek istiyor ki ben diyor antrenör antrenör tanımıyorum, onlar benim için hiç önemli değil. Kulüpler ne diyorsa, peki kulüpler ne demiş buna? Demişler ki herhalde tamam baba sen istediğin gibi yasağı getir, kısıtlamayı getir, biz senin arkandayız. Hangi kulüp dediyse böyle bir şey yok. Bu şimdi aklı sıra antrenörleri iplemiyor güya, tamam mı? İplemiyor, dikkat edin. Ama asıl bunun hedefinde olan kişi kim? Fatih Terim. Fatih Terim'e geçirecek. Yani diğer antrenör işte benim muhatabım antrenörler değil kulüp. Yani demek istiyor ki benim muhatabım Fatih Terim değil. Ben Fatih Terim'i diklemem demek istiyor, tamam mı? Anladınız değil mi? Diklemem tırnak içerisinde falan filan. Yani açık açık öyle söylemiyor da ben Fatih Terim'i diklemem diyor. Ama Fatih Terim bir diklerse görecekler o zaman günlerini. Fatih Terim dediğiniz adam kim abi? Türkiye'de yabancı e, sistemini getirmiş. on dört yabancı Türk futbolunun önünü açmış. Dününü bugününü e, bugünlere getiren Türk futboluna işte hani o bir tane arkadaş e, dünya üçüncüsü oldum falan diyor. Ona on bir tane milli futbolcu vermiş vesaire vesaire. Fatih Terim o. Fatih Terim'in getirdiği sistemde on dört tane yabancı alma, on bir tane oynatma gibi bir derdiniz yok ki. O ama on dört tane Türk alacaksınız. Gençlerin önünü açılacak olsa onlar biliniyor. Ama burada asıl işin özü şu. Bu arkadaş, bu T F F başkanı olan zat ne diyor? Ben diyor Fatih Terim, Fatih Terim diklemem, antrenör antrenör de tanımam, bildiğini yaparım. Benim adım e, Hıdır, elimden gelen budur dercesine arkadaşlar. Arkadaş bu işte görüyorsunuz. Bay e, Şenol Güneş'le beraber, Bay Şenol Güneş'le beraber Türk futbolunun geleceğiyle ilgili kararlar alıyorlar. Ya kimsin sen? Nereden? Hangi yetki? Tamam yetkin var, yetkiyi birileri vermiş de sen şimdi diyorsun ki ben antrenörü tanımam. Antrenör yani Kulüplerin antrenörlerini, teknik direktörlerini iplemiyor. Bu şuna benziyor. Bu arkadaşın kendi şirketleri var değil mi? İşte baraj yapıyor, havalanı yapıyor, bir ora yol yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Oradaki ne bileyim mühendisleri, ustaları, şunları, bunları hepsini pas geçiyor. Onlar ne derse desin diyor. Onları ben şey yapmam. Benim yönetim kurulumda üç beş tane işte aileden o var, buradan var, iki tane emekli paşa var, o var. Onlar ne derse o olur diyor herhalde. Ya böyle bir şey var mı kardeşim? Senin yönetim kurulun kim? Senin yönetim kurulun ne karar alacak? Sen tabii ki antrenörlere soracaksın, Fatih Terim'e soracaksın, Mustafa Denizli'ye soracaksın. Daha bir takım antrenörler var aşağı. Sergen ne diyor? Sorun diyor. Bize de sorun diyor değil mi? Yani dalga geçiyor adam ya. Yok artı sekiz artı bilmem ne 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 yemekte, evde, orada, burada diyor. Milletin başını ne belaya sokuyorsunuz? Ama çıkıyor. Yani her şeyi bir yana bırakın. Adamın özrü kabahatinden büyük kardeşim. Her şeyi bir kenara bırakıyor. Adam diyor ki ben diyor kulüp mulüp şey antrenör antrenör tanımam. Kimseyi diklemem diyor. Sadece diyor kulüpler ne derse. Peki kulüpler, kulüplerin başındaki yöneticiler kalıcı mı? Bu antrenör bir gider tek diyor ki antrenörler gelip geçicidir, gelirler giderler diyor. Nasıl gelip geçici kardeşim? Evet gelip gider. Fatih Terim gelip geçici mi? Kaç defa gitti geldi Galatasaray tarihine, Türk futbol tarihine adını altın harflerle yazdırmadı mı? Yazdırdı. Aklı sıra Fatih Terim'den intikam almak için Fatih Terim'e çakıyor. Sen kimsin diyor ya, ben seni dinler miyim diyor. Sen bugün varsın yarın yoksun diyor. Diğerlerine de çakıyor. İşte Sergen'e diyor sen diyor kimsin ya, dünkü çocuk diyor. Yürü git diyor. Ya Sergen gider gelir olur olur olmaz ama geçmişi, dünü, bugünü Türk futbolunda olan bir kişi. Onun gibi pek çok antrenörler var. Bunlar var, olacaklar. Asıl sen kimsin? Arkandaki destek gittiği anda yoksun, bittin. Bittin kardeşim. Ondan sonra Türk futboluna bırak da bari adam gibi kalıcı bir şeyler yapın yani. Doğru dürüst kararlar alın. Ben on bir yabancı oynattırmam. Baba sen kimsin ya? Kimsin de on bir yabancı oyn- Eğer Türk futbolu için bu gerekiyorsa peki bu adamın arkadaşlar daha önce Fenerbahçe yöneticisiyken Aziz Yıldırım'da bakın şimdi buraya iyi bakın. Burada ne yapıyor? Dönemin Futbol Federasyonu'na diyor ki on bir yabancı şey diyor, yabancıyı serbest bırak diyor. Biz diyor şampiyon, bak şimdi de bunu da göstereyim, okuyacağım orayı size arkadaşlar. Burada bakın. Federasyona yazı yazıyor arkadaş o dönemde. Diyor ki yabancı oyuncu sınırlamasının kalkmasını e, savunan diyor Özdemir bir lig, e, şeyde diyor eğer diyor Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksak bu ligde oynayan diğer takımlar kadar yabancı oynatmalıyız. Lig, bu ligde diyor onlar kadar yabancı oynatmalıyız diyor. E, o zaman da ligde altı yabancı oynatılabilir gibi bir e, sınırlama vardı biliyorsun, bir de artıları artıları vardı. Adam buna karşı çıkıyor. Peki senin o zaman karşı çıktığın sisteme sen şimdi geri dönüyorsun. Önce sekiz, sonra yedi, sonra altı. Niye? Agaoğlu Bay Ahmet öyle istedi diye. Var ya saha içerisinde adam kovalayan Efe, Efe var ya o büyük e, şey e, Onun dediğini bak hani hatırlayın bunu da işte böyle bu adamlar var işte bunların dediği, bu adam diyor ki altı yabancı olacak, altı yabancı olacak. Bakın burada nasıl adam kovalıyorlar Alanya maçında, hatırladınız değil mi? Adam dövecek, tutmayın küçük enişteyi, bırakın gitsin, birilerini dövecek. Federasyon işte böyle bir federasyon ki bununla aynı kafada olduğu için altı yabancı, yedi yabancı, bu adam sahaya iniyor, asıyor, kesiyor, on beş gün ceza. Ne on beş gün ceza? Madalya vereceğim. Madalya, takım madalya. Uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi bu Limak Nihat'ın söylediği şudur yani. Antrenör mantrenör iplemem. Hele hele Fatih Terim'i hiç diklemem. Ondan sonra o beni de ilgilendirmez. İntikam alıyor. İntikam almak için sen diyor benim diyor sahamda diyor kupa kaldırdın, şampiyon oldun ya diyor. Ben o zaman diyor yemin etmedim mi diyor. Senden ve diyor Galatasaray'dan diyor intikam almak için diyor. Ettim. O zaman diyor, o zaman diyor hiç ben anlamam kardeşim diyor. Aklı sıra işte Fatih Terim'e geçiriyor. Fatih Terim'e çakıyor. Ama bilmiyor ki onun getirdiği sistemle işte gördüğünüz üzere bu Mert Hakan tipler var ya işte böyle dolarlarla dans edecekler. Bakın arkadaşlar bu adamlar dolarlarla dans edecekler. Etmeye de devam edecekler. Yapacakları bir şey yok çünkü sistem bu. Bay Nihat. Bay Nihat olmasa öbürü gelir. Öbürü gelir abi, servet bilmem ne işte. Çünkü o da aynı kafada. Biri gider, biri gelir. Al zamanında da böyleydi bunlar. İşte al birini vur diğerine. Görüyorsunuz kimin adamı olduğu, nereden geldiği, nasıl abidik gubidik işler peşinde koştukları belli. E bunların biliyorsunuz her türlü de dalga, dümen, tezgah, organize işler bunların işleri. Görüyorsunuz dün onunla, bugün bununla. E zaten bir zamanlar o dediğim üç Temmuz sürecinde zaten beraberlerdi. El ele vermişlerdi, kafa kafaya vermişlerdi. Aynı yolda yürümeye devam ediyorlardı. Bunlar yürüyecekler. Ha asıl şimdi sorun şu. İşte az önce e, Mert Hakan'da gösterdim. Yeni Alper Potuklar gelecek. Yeni Tarık Çamdallar gelecek. E, menajerlerin cepleri dolacak. E, ne bileyim bir takım e, çöp futbolcular milyon dolarları ceplerine indirmeye başlayacaklar. Çünkü üç tane, dört tane, beş tane yerli futbolcu oynama mecburiyeti gelecek. Ondan sonra da bu adam diyor ki ben diyor kulüplere bakarım. Kulüpler ne derse o olur diyor. Şimdi kulüp yöneticileri sana bunu mu söylüyor? Hayır, böyle bir şey yok. Antrenörler ne diyor? Oynatacaklar, uygulayıcılar ne diyor? Onlara baksana. Ama onlara bakmıyor. Ben diyor on bir yabancı oynattırmam. Galatasaray'a çakıyor. İşte diyor antrenörlere hesaba katmam diyor. Fatih Terim'i de hiç diklemem diyor. Fatih Terim'e çakıyor. Aklı sıra Fatih Terim'den intikam alıyor bu arkadaş. İntikam alıyor. Arkadaşlar ya gerçek yüz bu işte. Gerçek yüz. Fazla da uzatmayacağım. Tipleri gördünüz. Ee, bunların getirdiği bu yasak, bu kısıtlamadan yeni Tarık Çamdallar, yeni Alper Potuklar çıkacak. Yeni yeni Hakan Mertler, Mert Hakanlar çıkacak. Dolarlar havada uçacak. Bir ara bir Galatasaray'da vardı. E, Engin vardı, bir tane Yiğit Miğit vardı. Paraları havaya atıyorlardı. Bas bas paraları Leyla'ya diye şarkılar tüm. Yerli futbolcular, çöp futbolcular, bir takım menajerler gelecekler, köşeyi dönecekler. Nihat abileri sağ olsun. Bakın şimdi yabancı futbolcular Kulüpleri nasıl sıkıştırıyor, diyor ki ben gitmem diyor. Mesela Galatasaray'da Belhanda ver param bedava gideyim diyor. Çünkü biliyor sınır var, tribün o bu falan, ne yapacaklar? Kulüpleri iyice batıracaklar abi. Köküne kadar batıracaklar. Helal olsun sana Nihat. Batır kulüpleri. Batır. Fatih Terim'den de intikam alıyorsun. Ne güzel, helal olsun. Kim tutar seni be? Yürü be. Türk futbolunun hala medarı iftarısınız. Ama Atatürk Türkiye'sinde var ya, Atatürk sizin bu yaptıklarınızı görüyor. Yazıklar olsun diyor size. Lanetler yağdırıyor. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Yabancı yasaymış. Ona meydan, buna meydan. Ben antrenör diklemem. Fatih Terim diklemem. Ona kabakmam. Bunu yapmam. Ya yapın kardeşim. Ne yapacaksınız? Batırdınız Türk futbolunu ya. Utanma yok, sıkılma yok ya. Söyleyen bizler söylediğimiz zaman da kötü oluyoruz. Kardeşim doğru nedir? Kendin zamanında istemişsin. Serbest bırak demişsin. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Başarılı olacağız. Bilmem ne falan filan. O zaman böyle, şimdi öyle. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Görün arkadaşlar bunların gerçek yüzünü. Lütfen bu sohbetleri yayın, duyurun, herkese duyurun arkadaşlar. Duyurun ya. He? Abone olun dememin nedenini anladınız değil mi şimdi? Hepinize enişten sevgiler, selamlar sunuyorum. Bu adamlar hakkında daha fazla konuşmayacağım. Çünkü kan tepeme iyice çıkıyor arkadaşlar. Hoşça kalın.